Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi yine açık hava basıncı deneylerimize devam ediyoruz. Bu açık hava basıncı ile ilgili 3. deneyimiz. Yine size açık hava basıncını ispat etmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi bir tane büyük kavanozumuz var. Bir tane çakmağa ihtiyacımız var deneyimizde. Bir tane balona ve bir tane de küçük bir peçeteye. Yine bu kavanoz içerisindeki, bu kap içerisindeki hava basıncını düşürmeye çalışacağız ve açık hava basıncının daha yüksek olmasını sağlayarak burada açık hava basıncını ispatlamış olacağız arkadaşlar. Bunun için küçük bir peçete parçasını alıyoruz ve bunun içerisine yakıp atacağız. Bunun içerisinde yanma gerçekleşecek. Yanma olayı olduğunda arkadaşlar burası ısınacak. Isınan havanın bir kısmı yukarı çıkacak. Aynı zamanda bu kabın içerisindeki oksijen miktarı azalacak. Yani gaz miktarını azaltmış oluyoruz. İki etkiyle birlikte bu kabın içerisindeki gaz basıncını düşürmüş olacağız. Ve yanma olayı devam ederken balonumuzu bakın bu şekilde koyacağız. Ve balonumuzdaki değişme nasıl olacak gözlemleyeceğiz. Bakın şu anda yanma olmadan iç basınç, yani kavanozun içerisindeki basınç dış basınca eşit olduğu için herhangi bir etki yok. Çünkü alttan da basınç balona etki ediyor, üstten de basınç etki ediyor ve bir değişme yok. Şimdi biz içteki basıncı azaltarak balonda nasıl bir şey olacak bakalım. Acaba alttan mı bir baskı oluşup bu balonu itecek, yoksa üstten bir baskıyla bu balon içeri doğru girecek mi? Tahminlerinizi yine ediyorsunuz arkadaşlar. Bakalım tahminleriniz doğru çıkacak mı? Evet, şimdi başlıyoruz deneyimize. Öncelikli olarak peçetemizi yakıyoruz. Sonra içine atıyoruz arkadaşlar. Sonra bakın hemen balonumuzu koyuyoruz. Balondaki değişmeyi birlikte gözlemleyelim. Gördüğünüz gibi üstten sanki bir baskı olmuş da balon içeriye girmiş gibi. Bakın arkadaşlar, normalde kendi başına girmesinin imkanı yok. Bu şekilde balonu kavanozun içerisine yerleştirmiş olduk. Gördüğünüz gibi bakın içerideki basınç az olduğu için yukarıdan açık hava basıncı etki ederek bu balonu ne yapıyor? İçeri doğru itiyor. İçeri doğru ittiği zaman da bakın bu şekilde gözlemlenebiliyor. Balon şimdi gördüğünüz gibi bu kavanozun içerisine girmiş oldu. Yine açık hava basıncını anlatan bir deney oldu arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.